Sevgili izleyenler, sıra geldi han pilavına. Han pilavı hangi malzemelerden yapıyor? Bu daha komplike, daha karışık bir yemek. O yüzden tane tane anlatalım. Tenceremiz bu sevgili izleyenler. Yapımı oldukça ilginç. Abimiz öncelikle malzemeleri sayıyor. Sayalım abiciğim.
Sayalım. Evet, et, kuzu eti.
Bu kuzu eti. Niye rengi sarı bunun?
Zeferan vurdum şunu.
Ha, safran Azerbaycan mutfağında oldukça sıklıkla kullanılan bir bitki sevgili izleyenler. Bunda safranlı suda öncelikle bir bekletmişler. O bildiğimiz kırmızı et sarımtırak bir renk almış sevgili izleyenler. Bildiğimiz yağlı kuzu eti. Ondan sonra tavuk,
Tavuk, kızarmış soğan, evet, kişmiş, kayısı,
kızarmış soğan, evet, kayısı ve üzüm, kuru üzüm ve kuru kayısı,
kuru üzüm, evet, düyü, pilav,
pilav, pirinç yani
tereyağı, eritilmiş tereyağı, safran, evet, tüm pilavın üstünden dök.
ve tereyağı, eritilmiş tereyağı herhalde bu. Burada safran da var. Bunu bir yerde kullanacak mıyız? Ha, en üstüne dökeceğiz. Peki malzemeler bunlar sevgili izleyenler. Baştan başlıyorum. Safran, safranda terbiye edilmiş kuzu eti, bir tane kızartılmış tavuk, pişmiş soğan, üzüm, kuru kayısı, kuru üzüm, kuru kayısı ve pirinç sevgili izleyenler. Ama bu pirinç biraz demlenmiş pirinç yani.
Demlenmiş.
Çiğ pirinç değil sevgili izleyenler. Oldukça ilginç bir yapım aşaması var. Lavaşlarımız da var çünkü sevgili izleyenler. Lavaşlarla başlıyoruz öncelikle. Anlatın abiciğim. Bu yaptığımız yemeğin adı han pilavı sevgili izleyenler. Bir kat lavaşı koyduktan sonra
Evet, bunu böyle yağlayıp fırçayla.
fırçayla, tereyağıyla yağlıyoruz sevgili izleyenler. Bunu siz şimdi göstermeye izleyenler, Türkiye'deki kardeşlerimiz görsün diye yapıyorsunuz ya abi.
Evet.
Bu şimdi bittikten sonra biz bunu yiyebilecek miyiz?
Evet. <laughs> Bunu şöyle koyuyoruz.
Ha tamam, evet. Bu böyle dibine serdik sevgili izleyenler. Bakınız, bakınız. Şu anda dibinde bakınız. Gördüğünüz gibi tereyağlı lavaşımızı serdik. Ve abimiz şu anda yapmaya devam ediyor. Önlü arkalı tereyağıyla yağlıyoruz. Bu da mı fırına girecek?
Evet, fırına giriyor.
Ocakta olmaz mı bu?
Hayır.
Evet sevgili izleyenler, evinizde eğer bir odun fırını yoksa boşuna izlemeyin. Çünkü bunların ikisi de fırınsız olmuyormuş. Ama olsun, bizim de mahallelerimizde var fırın. Götürür onlara verir, orada pişirtiriz. Evet, han pilavının aslında temel özelliği de bu sevgili izleyenler. Önce dibine iki kat lavaş tereyağlayıp serdikten sonra bütün tencerenin etrafını metal görünmeyene kadar her tarafını tereyağlı lavaşla kaplıyoruz. Ondan sonra içine malzemeleri koymaya başlayacağız. Evet. Ama öncelikle abimiz tereyağıyla güzelce kaplasın bakalım bir.
Çoluk çocuk kaç tane abi?
İki tane.
2 tane oğlunuzmuş, kız mı?
Oğul.
İkisi de erkek mi?
Evet.
Kız çocuk ister miydiniz?
Tabii isterdim.
Şey diyorlar ya abi, eğer diyorlar bir adamın kız çocuğu yoksa o adam babalığı tattım demesin diyorlar.
Hı?
Doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi abi?
Evet.
Ha.
Doğru.
Lavaş yetmeyecek herhalde, şu ötekini de açayım mı abi? Şu ekmek poşetine de kör düğüm atanlara illet olurum. Benim kapladık. Bu lazım mı abi? Lavaşlar da aynı bu Mersin'de tantuni lavaşı gibi sevgili izleyenler. Şöyle baktığınızda arkadan görünebiliyorsunuz. Bakın. Merhaba. Bunu da vereyim. Abi siz aslında aşçısınız değil mi? Bu sizin mesleğiniz.
Evet.
Evde de yemek yapıyor musunuz eşinize?
Tabii ki.
Ya genelde şey diyorlar, aşçılar evde hayatta böyle kalkıp da mutfağa girmez diyorlar.
Yok. Ben gelirim.
Siz girirsiniz. Tamam abi. Evet. Han pilavını yapmak için gerekli olan lavaş döşemeyi şu anda bitirdik sevgili izleyenler. Artık malzemeleri içine yerleştirmeye geldi sıra. Ne yapıyoruz abi? İlkin ne koyacağız içine? Önce pilavı. Yardım etmeme gerek var mı abi? Heh. Sevgili izleyenler, o lavaşların üstüne şu anda hazırladığımız pilavdan dökmeye başladık ve dibine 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 seriyoruz sevgili izleyenler. Bir de şöyle bir şey var. Benim bu ağzım artık Azerbaycan dili konuşmaya başladı. Yani ben şimdi ne Türkçe konuşabiliyorum ne Azerbaycanca. Burada 10 günden fazla kaldığın zaman yemeğinden midir, suyundan mıdır? <laughs> İnsanın dili Azerbaycanca kaymaya başlıyor. Evet. Eti döküyoruz. Safranla da olunca değişik, çok komik görünüyor etler sarı sarı. Sevgili izleyenler, lavaşla kapladığımız tencerenin dibine kafi miktarda pilavı serdikten sonra üzerine kuzu etlerini koyduk. Ondan sonra ne yapıyoruz abi?
Ondan sonra soğan döküyoruz.
Pişmiş soğanımızı koyuyoruz üstüne şimdi. Sonra bu lavaşlardan bir daha kullanacak mıyız abi? Ha, lavaşın işi bitti.
Evet.
Pişmiş soğanlarımızı da etlerin üzerine güzelce serdik. Ondan
Ondan sonra tavuğu koyuyoruz.
sonra tavuğu da koyuyoruz üstüne. Tavuk zaten böyle çok büyük bir tavuk değil herhalde. Piliç daha yani minik.
Evet. Piliç. Evet.
Evet, tavuğu da koyduk. Ondan sonra onun üzerine
Kuru üzüm.
kuru üzüm ve kayısı.
Evet. Evet.
Ya zaten bu kadar güzel malzemeden kötü bir yemek çıkması mümkün değil abi teknik olarak yani, değil mi?
Evet. Evet.
Ama bu zengin yemeği, fakir yemeği değil, değil mi abi?
Evet. Zengin.
Masraflı değil mi?
Evet.
Bunu siz restoranda yapıyor musunuz abi? Ne kadar böyle bir tencere yemek mesela?
Evet yaparım.
Kaç manat?
40.
40 manat. 80 liraya tekabül ediyor sevgili izleyenler. Kaç kişi doyar bununla?
6 kişi.
6 kişi doyar mı bununla?
Evet.
Peki şu adam gibi 6 kişi doyar mı abi? Zor değil mi abi?
<laughs> Sonra plovu töküyoruz üstüne.
Evet, sonra tekrar pilavla bütün malzemelerin üstünü kapatıyoruz sevgili izleyenler. Bunların pirinçleri de kocaman kocaman sevgili izleyenler. Hani bizim memlekette baldo pirinç denir ya. Bakar mısınız şunlara? Her biri uzun uzun. Bakın. Kocaman kocaman pirinçler. Ona göre de lezzetli ama. Neyse şöyle koyalım. Pitimiz de burada hazır. Piti ne demek, bunun bir anlamı var mı abi?
Evet var.
Ne demek piti?
Ki bizim dilde hem kuru yemek hem sulu.
Hem kuru hem sulu yemeğe piti mi denir?
Evet. Evet.
Ha, gördünüz mü? Varmış bir manası. Oh. Ya zaten ben pirinç pilavını çok severim ya. Neyin yanında yersen ya lezzetli oluyor değil mi abi?
Evet. Plov bizde de lezzet eləyir. Bizim Azərbaycanda ən çox yeyilən yeməklərdən biridir, yəni plov.
Hı. Pilav değil mi?
Evet.
Tavuk pilav.
Evet.
Peki siz pilava hiç şehriye koymaz mısınız? Şehriyeler olur ya hani böyle.
Yok.
Ha, onlardan kullanmıyorsunuz.
Hayır.
Peki. O da bitti sevgili izleyenler. Bütün malzemelerimizin üzerini şeyle kapladık, pilavla kapladık. Yani iki kat pilav arasında bir sürü malzememiz var şu anda.
Tereyağı.
Şimdi tereyağını döküyoruz.
Evet.
Evet, tereyağıyla güzelce pilavımızın üzerine gezdirdik, güzelce kapladık. Şimdi de safran dökecek sevgili izleyenler. Safranın suyunu mu kendisini mi?
Suyunu.
Suyunu, safranın suyunu güzelce pilavın üzerine döktük sevgili izleyenler. Bakınız. Hepsini dökmeye gerek yok çünkü safran zaten çok güçlü bir renklendirici sevgili izleyenler.
Hayır.
Hepsini bitirdikten sonra şimdi üzerini kapatmaya geldi sıra.
Maya.
İki tane lavaşı sevgili izleyenler hemen yağlayacağız. Hemen yardımcı olayım abi. Şimdi artık hepsini kapatacağız lavaşla, tereyağı lavaşla. Ah. Boya fırçası mı abi?
<laughs>
Burada abimize de çok teşekkür ediyoruz bize. Bütün burası bir restoran sevgili izleyenler. Kendisi bize burada güzel bir masa hazırlamış. O imkanlarıyla bizler, bizim Türkiye'deki izleyenlerimiz bunu öğrensinler, görsünler diye işini gücünü bıraktı. Zahmet etmiş. Abi Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ederiz canım abim benim.
Allah sizin.
Evet, şimdi üzerine iki tane tereyağlı lavaşla kapattığımız pilavların kenarlarından sarkan lavaşlarla destekliyoruz. Sıkı sıkı kapatıyoruz. Bakın ne kadar güzel. Usta işi işte. Büke büke aynı nakkaş gibi, bir nakkaş edasıyla nakış işler gibi kenarlarını güzelce kapattı. Ondan sonra da yapıştırıcı mı süreceğiz abi böyle bali?
Hayır.
Koyarız kapağını.
İşte böyle. Bakıyoruz.
Sobaya.
Dödön. Sevgili izleyenler bakın. Yemek şu anda fırına sürülmeye hazır ve odun fırınında pişecek. Ne kadar pişecek bu abi?
1 saat.
1 saat. Evet. Piti ne kadar kalacak?
Piti 5 saat. Böyle.
5 saat mi?
Onda.
5 saat mi?
5 saatten sonra.
5 saat burada kimse beklemez de izleyicilere çaktırmadan bunun pişmişi var mı az önce? Evet, tamam, anlaşıldı.
Var.
Evet sevgili izleyenler, bu han pilavı 1 saat kalacak. Piti ise 5 saat ama biz sizler için 5 saat boyunca burada duracağız ve pişmesini bekleyeceğiz. Size bir şey göstereceğim sevgili izleyenler. Belki bugüne değin Türk televizyonlarında gördüğünüz, göreceğiniz en güzel yemek manzaralarından biri. Doğru mudur Tahir abi?
Doğrudur.
Şimdi şu kapağı açayım mı ben abi?
Aç abi.
İzleyenlerden kalbi olan, dayanamayan falan varsa şu anda ekranlarının başından ayrılsın. Sonra uyarmadı demeyin. Kapağı açıyorum sevgili izleyenler. Dikkat! Ben ne yapayım şimdi Tahir abi?
Yemek lazım.
Ya öyle de yönetmen de diyor ki Bekir hocam yeme artık yeme, şiştin iyice iyice kilo, 100 kilodun, ekrana sığmıyorsun. Montajcılar senden dert etmiyor. Şimdi ben bunu yemeyeyim yemesem darılır mısın abi sen?
Darılırım.
Çok gücenirsin değil mi bana?
Evet.
Ayıp etmiş olurum değil mi? En az 3 tabak yemem gerekmiyor mu abi benim de?
Gerek.
Gördünüz mü sevgili izleyenler? İş benim cüzi ihtiyarımın dışında cereyan ediyor. Abiler ye diye ısrar ediyor. Bakar mısınız? Bakın. Gel yaklaş biraz, yaklaş bak bak bak. Bak bak. <laughs> Sesi duydunuz mu? Bir daha yapıyorum. Sevgili izleyenler. Şimdi bunu nasıl servis yapacağız Tahir abi?
Ondan
Bunun içerisinde şu anda pilav var, tavuk var, kuzu eti var, kuru üzüm var. Ondan sonra kuru kayısı var. Başka ne var abi? Soğan var, pişmiş soğan var.
<clears throat> soğan, pişmiş soğan var.
Daha ne olsun ya? Bir Tahir abiyle ben yokuz. Biz de başında zaten bekliyoruz değil mi Tahir abi?
Evet.
<laughs> Peki. Şimdi bunu yemenin güzel bir usulü var. Ters çevirmek gerekiyor. Aynı maklube gibi sevgili izleyenler. Abimiz de bu işin ustası. Haydi abicim. Genelde hep televizyon çekerken olmaz. Söyleyeyim yalnız, nazar olur. Haydi inşallah sizde olacak.
İnşallah.
Evet sevgili izleyenler. Zarif bir hareketle Tahir abimiz çevirdi. Harika oldu. Üstlerini ben kırmıştım az önce o dökülenler onlar. Şimdi kaldırıyoruz yavaşça. Ben şimdi 36 yıldır bundan gafil mi yaşamışım?
<laughs> Ben
Bunu tanımadan 36 yıldır gezmiş miyim ben sağda solda?
evet.
O kadar duygulandım ki şu anda Tahir abi.
Yemeğin güzelliğine bakın sevgili izleyenler. Bakıyoruz. <laughs> Ne var şimdi bunun içinde? Her şey var değil mi? Şu an o kadar mutluyum ki sevgili izleyenler.
Her şey var.
Günlerdir tam böyle dişimin keseceği yemek bulamıyordum açıkçası. Şu an çok doğru yerdeyim. Tahir abi şu an itibariyle Azerbaycan'daki en sevdiğim, buradan ilan ediyorum. Tahir abiye yanlış, bize yanlış. Tahir abi İstanbul'a gelirse mutlaka ara bizi. İşin en civcivli kısmı bıçağın şu gördüğünüz güzel manzaraya vurulduktan sonra başlıyor değil mi abi?
Evet.
Haydi vuralım da görsün izleyenlerimiz bir. Sese bak ya. Tahir abi, bu yemek kaç para?
Evet.
Bu yemek kaç para? Takribi.
40 manat.
40 manat ya, 80 lira sevgili izleyenler ya. 80 liraya. Kapağı açıyoruz sevgili izleyenler, bakar mısınız? Sevgili izleyenler, bir yaklaşır mısın sevgili kameraman? Sevgili izleyenler, bir bakar mısınız şuraya? Bakın, bakın. Pilav, et, onun altında üzüm kayısı bakın. Tam ortasında da bir tane boynunu bükmüş kızarmış tavuk var sevgili izleyenler. Ama ona ulaşacağız biz. Kazı çalışmalarımız <laughs> devam ediyor. O tavuğa ulaşacağız ve yiyeceğiz. Abi bu mudur?
Budur.
Bunun üzerine daha ne söylesek boş.
Evet.
Tahir abi tebrik ediyorum seni. Öpeyim abi seni.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Sevgili izleyenler, programı acilen kapatacağım. Çünkü yemek soğuyor. Sonra izlenimlerimi bilahare ben size aktarırım sevgili izleyenler. Çok müthiş yemek olmuş gerçekten. Görüşürüz Tahir abi inşallah.
İnşallah.
Kayıttan çıksınlar, hemen yumulalım abi.